Nazmiye, Nazmiye.
Lan yemezsin.
Nazmiye. Gel, sen çağırıyorlar.
Benim arayayım.
Sen çağırıyorlar.
İyi bak, benim arayayım. Teşekkür ederim.
Yarın kaldı.
Hadi görüşürüz.
İki akraba birbirini buldu.
Evet.
Enişte ne yapıyorsun enişte?
İyiyim iyiyim. Bayrağı, bayrağı da çek. Bayrağı çek.
Amca ne yapıyorsun amca?
Bir parça vermiyorlar bile. Eskiden böyle lokma verirler. Ne oldu?
Yiyenin karnı doysa sen kal.
Karima?
Yaptılar, yaptılar. Allah verir. Ha, yarın yaptılar adamı. Ha öyle hemen elli lira. Evet toplasın. Ha şimdi. Ha, bunu toplasın. Bir pusula yap.
Ne götürüyorsun öyle?
Pilav götürüyorum.
Var mı?
Tabaklarına koyuyor ya. Bak tabaklar geldi bak.
Tamam kardeşim.
Tamam getir, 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 getir.
Abi dönme dönme.
Abi ne bileyim.
Hasan abi. Koy yere. Onlar kırılır ya.
Tahminen bizim çekiyor.
Beni beraber çek.
He, bak görüyor musun? Bak. Beni çok seviyor.
Tamam.
Arkadaki kim baba?
Niyesin nereye gidiyorsun?
Kennedy.
Kennedy mi?
Söyle söyle hoca söyle. Uzun havalardan da söyle. Kennedy'nin
Nasılsın? Memnun musun baba?
Abi müsaade et.
He?
Teşekkür ederim, sağ ol. Çay getirdin mi çay?
Ee, yok baba. Sonra konuşuruz. Yok dedi. Yok dedi.
Yok abi kesinlikle. Vermiyor yok.
Yemek ye ki canlanasın.
Söyle. Uzun havalardan söyle.
Süleyman'ın kabından yiyen.
Ne işçisi? Hadi müsaade et. Kardeş ben yalan konuşmayacağım.
Yaşar beni falan çek sen Ali.
He?
Bir eli falan çek.
Var.
Çekeriz.
He, bir eli falan çek.
Alekber gitti oraya, Alekber gitti.
He, hep Maksut abi.
Bu
Ağzımız yemek yediğimiz zaman etme Aleysan.
köyün en güzel kadını bu.
He canım benim, he seveyim seni.
Sağ ol.
Ama sen çok çirkin alıyorsun.
Biz de seni seviyoruz.
Canına değsin.
Sağ ol. Hepinizin eline koluna sağlık. Sağ ol.
Aleysan.
Allah kabul etsin.
Alacağım.
Aleysen Bey, Allah kabul etsin.
Sağ ol, helal olsun. Helal olsun. Hepiniz ayağınıza sağlık.
Kabul etsin Allah canına.
Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun.
Başıma başıma
Efendim, kimden müşerref oluyorum? Senden duymak istiyorum.
Navruz Hoşafçı'yla.
Başka?
Emine Taştepe.
Başka ben duymak istediğimi söyler.
Ya diyor ya ben başka bir şey demiyorum.
Yani değil, değil.
Hayır onu dedim.
Değil, kırmadım.
Ekmeğin başında dediklerimi diyemezsin.
Yok yok sen yok, benim söylediğimi söylesin.
Ne diyeceğim? Üzüm yiyeyim bolca.
Ha öyle mi? Tamam, iyi helal olsun.
Canına değsin.
Tamam.
Çok güzel olmuş pilavı.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Sana canına değsin.
Sağ ol.
Ama
Eme emeğe geçenlerin hepsinin eline koluna sağlık. Emekleri çok bunların.
Sadiyen mi?
Heh.
Senin o dediklerim de hiç meydana çıkmayacak. Öldürürüm seni. Hiç konuşmam. Hiç ebed.
Dünyaya yayacağım.
Konuşmasına yeri değil Sultan ablam. Ekmeğine
Sağ ol. Sağ olun.
Seneye kısmet olursa. Çay seneye bırakalım. Allah ömür verirse seneye.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Murat senin de eline koluna sağlık. Canım benim.
Efendim abi.
Çok emeğin geçti. Helal et.
Helal olsun abi.
Alo.
Helal olsun.
Akşam gidiyoruz mu gene?
Canına değsin. Gideriz.
Ha tamam.
Aha oraya
Aa bu kimmiş ya? He?
Canım benim.
<laughs> Hoş geldin ya. Sen de iyi sürpriz oldu şimdi.
Evet.
Hepiniz hoş geldiniz. Sağ ol, helal olsun. Helal olsun, sağ olun. Sağ olun.
Vay teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Var olun.
Teşekkür ederim. Canına değsin.
Canlı değilsin.
Helal olsun.
Hizmetin hak olsun.
Helal olsun. Helal olsun. Sizlere hoş geldiniz. Hepiniz ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Basri abinin oğlu musunuz?
En küçüğüm ben.
En küçüğü. Ankara'da mı oluyorsunuz?
İskenderun.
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 Teşekkür ederim. Canına değsin.
Canlı değilsin ciğerim.
Helal olsun. Helal olsun. He?
Baş.
Orada orada. He he.
Canına gelsin arkadaş.
Oo, İbrahim ağam buradaymış.
Babayı çek.
Kurban oldum.
İbrahim Ağa'yı çekti, yanı da muhtarı çek.
Ha?
O muhtardır ha.
E o zaman poz yanar ama.
Ha beraber şeydi.
He.
Zaten İbrahim Ağa'yla yan yana durduk, pozumuz yanar dedi.
<laughs>
Eli at, eli at diye hiç ha. Eli at şuna.
İlbabaya topu geçti.
At ya ha. Ha.
E, o bizim gülümüz ya.
Şimdi hem de bu, hem de bu buranın eniştesi.
Ya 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 torpilli.
O bizim gülümüz o. O bizi dövse de sesimiz çıkmaz ona. Gel canım benim.
Bir bilmeyeyim siz.
Canına dersin abi sen.
Sağ ol, sağ ol. Hepinizin ayağına sağlık.
Neyse şey Masud abi ne yok? Oğlu.
Oğlu oğlu.
Canına değsin.
Sağ ol, helal olsun. En küçüğüm ben.
En küçükler.
İbrahim abi el salla sen.
İbrahim abi, şey Masud abinin kaç oğlu var abi?
Dört. Dört çocuğu var. İki oğlan iki kız.
Hadi öyle.
Üçümüz buradayız. Sadece abim yok. Onun işi var diye gelemedi.
Çünkü Masud abi burada mı?
He burada.
Öyle.
Ne yapıyorsun? Hoş geldiniz. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyidir.
Ne var ne yok?
Ne oluyor ha?
Sen benim enişteme benziyorsun ya.
Yok.
Eniştesine benzemiyor.
Gecikme tamam mı?
Daha benziyor.
Sen bekleyecek misin burada?
Evet. Sadık amca?
Hadi gecikme hadi.
Ne yapıyorsun? İyisin?
Senin kardeşin
İyi iyi.
He.
Sen nasılsın?
Sağ olasın. Elinden öperim.
Sen de sağ ol.
Eniştemin abisi. Ee?
Oldu.
Tanıyorsun.
Ha.
Tanıştık.
Ha. Bir de Parpaslı'dan bir tane daha var burada.
Kim var?
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz.
Al hadi al. Gel. Al da geliyor. Daha niye geliyor?
Sağ ol, sağ ol, helal olsun. Cümleten hoş geldiniz.
Sen ne değilsin?
Sağ ol.
Maşallah.
Lan daha gebermedin mi sen?
Bırak Allah'ın işini. Neredesin lan sen?
Deminden beri sana arıyorum ben.
Sen daha yaşlı mısın?
<laughs> Battal abi ne yapıyorsun?
Allah.
İyisin. Sağ ol, sağ ol.
İyiyim iyiyim benim. Sen nasılsın?
Sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ ol, helal olsun. Helal olsun. Hepinizin ayağına sağlık. Sağ ol. Hadi görüşürüz daha. Sen buradasın canım benim. Bak, bak.
Ha buradayım burada. Bak dedikodu etme dedin.
Bir dakika, oğluna ne dedim biliyor musun Ali'ye?
Ne dedin oğluma?
Dedim ki baban geberdiği zaman kafasından öyle bir taş koyacağım ki kafasını kaldıramazsın.
Ha. Ama sabah sen defolusun galiba.
Ama yanıyor lan. Yanıyor. Poz vermeyeceğim.
Öyle yanar doğru söylüyorsun. Poz vereceksin ha.
Canım benim.
He, Mustafa nerede?
Burada burada. Burada.
Gel gideyim, gel. Benden beraber gel.
Yemesini bilmem daha. İçmesini bilmem. Daha ne yarar?
İhsan abiye selam söyle. Ha. Tamam, çekiyorum. Çekiyorum da.
Allah canına geçsin. Elinize sağlık.
Sen beni de çekin.
Allah kabul etsin.
Tamam.